Sekizinci soru, namazda istikbali kıble farzdır. Bunun namazın bütün erkanında böyle olması gerekmektedir. Bu düşünceyle dünyanın küreviyeti nasıl ve ne zaman anlaşılmıştır? Bu dünyanın küreviyetiyle belki bunun uzaktan alakası var. Biz namaza dururken daima Kabe'ye teveccüh etme mecburiyetindeyiz. Uzakta olanlar tarafına فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Yakında olanlar da doğrudan doğruya mukaddes binaya görenler teveccüh edecekler. Müşahit Kabe'yi görecek, gayip olan o tarafa teveccüh edecek. Bu işin tekniğinin münakaşası yapılabilir. Ne kadar edecek, ne kadar etmeyecek, ben o hususa dalışı zait sayıyorum. Fakat namazın bütün erkanında insan, Cenab-ı Hakk'ın marziyatının bir kandil gibi asılı bulunduğu Sidretül Münteha'dan yerin merkezine kadar mukaddes olan Kabe'ye teveccüh edecektir. Yerin merkezinden Sidretül Münteha'ya kadar Beytullah'tır. Yukarıda Mele-i Ala'nın sakinleri tevaf eder, aşağıda da cin taifesi, ifrit taifesi tevaf eder. Bu şeyin bir tarafı yani, kıbleye teveccüh tarafı teveccüh edeceğiz. Bir tarafında arkadaşımız soru sorarken bir şeyin yüzüğe kavuşmasını istiyor. Diyor ki, insan namazın bazı rükünlerinde ayakta duruyor. Bazılarında da işte rükûa gidiyor. Ayakta dururken belki Kabe'ye teveccüh etmiş olabilir. Rükûa giderken yüzü Kabe'ye teveccüh etmeyecek. Hele secde ederken ayaklarının bulunduğu istikamete doğru, ters istikamete yüzü dönecek. İşte sormak istediği şey budur. Ve bundan bir şey çıkarıyor. Müslümanlar her an namazın her rüknünde Kabe'ye teveccüh etmeleri gereklidir. Küre-i arzın küreviyeti kabul edilmeden de bunu izah ve ispat etme imkan yoktur. O zaman bunu biliyorlardı da Müslümanlar Kabe'ye teveccüh edilecek, küre-i arzın küreviyetinde biliyorlar mıydı? İşte bunu soruyor. Müslümanlar küre-i arzın küreviyetini yazılan ilk tefsirlerde de bildiklerini görüyoruz. Size başka bir soruya cevap verirken arz etmiştim. Mesela Fahrüddin Razi sekiz asır evvel tefsirinde bahsediyor. Yer küredir diyor. Mesela Beyzavi Galile'nin iki kat ötesinde küre-i arzın küreviyetinden tefsirinde bahsediyor. Huvellezî ceale lekumul arda firâşen ayetinde bahsediyor. Tefsirleri açın bakın, ayet budur. Bakara Sure-i Şerifesinde Huvellezî ceale lekumul arda firâşen.
Zemahşeri Keşşaf, o müthiş mutezile, o da tefsirinde aynı ayette bahsediyor. Çok birbirine yakın ifadeler var. Bizim Osmanlı büyük müellifinden Ebu Suud Efendi, o da Galile'den evvel, Kopernik'ten evvel, o da bahsediyor. Küre-i arz küredir diyorlar hepsi. İlk ve son çok tefsircilerimiz biliyor. Kur'an-ı Kerim'de de buna işaretler var zaten, anlamamaları mümkün değil. Ve hepsi şöyle diyor. Diyorlar ki küre-i arz küre olduğuna göre, insanlar bunun üzerinde duruyorlar satıh gibi. Halbuki satıh değil küre-i arz, küredir bu. Nasıl duruyorlar? Küre olsa durmamaları gerekir. Bir diyalog kuruyorlar kendi kendileriyle ve sonra cevap veriyorlar. Evet, her ne kadar küre olsa dahi küre-i arz çok geniş bir küre olduğundan bu küre üzerinde çok satıhlar vardır, o satıhlarda duruyorlar. Bu anlayışı tenkit edebilirsiniz. Fakat bu da o devre göre çok müthiş bir şeydir. Demek ki sadece Kur'an'ın, hadisin küre-i arzın küreviyetini anlatması değil, tefsirci de çok iyi anlamış. Allah sahilerini meşhur etsin, makamlarını cennet etsin. Ecdat düşmanlığı bir nikap, bir perdedir, biz büyüklerimizi görmüyoruz. İnşallah bir gün tarihlere küre-i arzın küreviyetini kim söylemiş yazılırken, Fahruddin Razi'nin, imamın ismi yazılacak. Beyzavi'nin adı yazılacak, Galile, Kopernik unutturulacak. Onlar bize ecdadımızı unutturdukları gibi, esas bu meselenin kaşifi olan kimseleri yazmak suretiyle biz de onları unutacağız. Evet, küre-i arz küre olduğuna göre, yerin merkezine kadar da kıble olduğuna göre mümin bunu çok iyi anlamış. Ayakta dururken Beytullah'a doğru, eğilirken yerin merkezine kadar Beytullah'tır, yine Beytullah'a doğru. Secdeye giderken yerin merkezine doğru Beytullah'tır, yine Beytullah'a doğru teveccüh etmiş olacak ve namazın bütün rükünlerinde kıbleye dönmüş olacaktır. Bu da bu arkadaşımızın son sorusuydu. Yorulduysanız iki dakika durun.